Galatasaray, Premier Lig devi Manchester City'den transfer ettiği İlkay Gündoğan transferini resmen açıkladı. İmzadan sonra İlkay Gündoğan Galatasaray YouTube kanalına açıklamalarda bulundu. İlkay Gündoğan'ın sözleri şu şekilde: çok mutluyum. İlk kez formayı giymek gerçekten güzel bir his. Dört gözle bu formayla başarı kazanmaya hazırım. Çocukken Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi'nde televizyonda izliyordum. Hep bir hayal kuruyordum. Belki bir gün bana da nasip olur diye. O gün inşallah yakında gelecek. Umarım ki iyi futbol oynayarak, taraftarımıza zevk vererek başarılı olacağız. Çok özel bir duygu, bana gösterdiğiniz sevgiden dolayı çok teşekkür etmek istiyorum. Galatasaray ailesinin bir parçası olmak çok özel bir duygu. Bizi tüm sezon boyunca en iyi şekilde destekleyin. Biz sahada sizin hırsınızı hissedersek daha çok geri vereceğiz. İnşallah beraber çok büyük başarılara imza atacağız. Veda mesajı. İlkay Gündoğan, Manchester City kulübüne ve taraftarlarına da veda mesajı paylaştı. İlkay Gündoğan, birçok başarıya imza attığı, şampiyonluklar yaşadığı Manchester City'ye de veda etti. Galatasaray ile anlaşma sağlayan İlkay, gün içerisinde İstanbul'a gelirken, kendisini sarı kırmızılılara bağlayan sözleşmeye imza attı. İlkay, sosyal medya hesabından paylaşım yaparak eski kulübüne ve taraftarlarına mesaj yayımladı. Çocukluğunda tuttuğu takımda oynayacağını belirten otuz dört yaşındaki orta saha, ayrılma sebebim çok basit. Hala mümkün olduğunca sık futbol oynamak istiyorum. Çünkü bu en sevdiğim şey. Yakında otuz beş yaşıma gireceğim ama hala çok formda hissediyorum. Bir Şampiyonlar Ligi takımı için üst düzey performans sergilemeye devam edebileceğime gerçekten inanıyorum. Sadece bu değil, çocukluğumda tuttuğum takımda oynayacağım ve benim için çok büyük bir anlamı olan ülkede yaşayacağım dedi. Manchester City'nin yeni bir döneme başlangıcı için saygı duyduğunu da ifade eden İlkay, bu harika kulübün benim için uzun yıllar boyunca yaptıklarını asla unutmayacağım. Burada geçirdiğim zamanın çoğu kesinlikle muhteşem ve inanılmaz derecede başarılıydı. Kulüp ve Manchester şehri kalbimde her zaman çok özel bir yere sahip olacak. Tüm takım arkadaşlarıma, başkanıma, perde arkasında çalışan herkese, tüm taraftarlara ve tabii ki bu muhteşem zamanı mümkün kılan Pep'e teşekkür etmek istiyorum. Şehirden büyük bir şükranla ayrılıyorum. Ailem adına teşekkür ederim sözlerine yer verdi.